Merhabalar. Asansör İşletme ve Bakım Yönetmeliği altıncı ve yedinci bölüm, yani son bölümlerinden bahsedeceğiz. Ee, videonun sonuna da yönetmelik eklerini ekledim. Biraz onlardan konuşup yönetmeliğimizi tamamlayacağız. Mevcut asansörün güvenlik seviyesinin arttırılması, çeşitli ve son hükümler yönetmeliğin altıncı ve yedinci bölümlerini oluşturmaktadır. Mevcut asansörün güvenlik seviyesinin arttırılması, yani madde on altı. Mevcut asansörün güvenlik seviyesi, asansör yönetmeliği kapsamında monte edilmiş olan asansörün güvenlik seviyesine yakın eşdeğer bir seviyeye getirilerek arttırılır. Mevcut asansörün güvenlik seviyesinin arttırılmasına yönelik yürütülecek işlemlerde ek dörtte yer alan ve T S N seksen bir seksen standardında belirtilen tehlikeli durumlar ve söz konusu tehlikeli durumlara ilişkin bahsi geçen standart ile atıf yapılan çözüm önerileri esas alınır. Mevcut asansör için belirtilen tehlikeli durumlar T S N seksen bir seksen standardına uygun olacak şekilde bakanlık tarafından yayımlanan mevzuat ekindeki asansör periyodik kontrol listelerinde tanımlanır. Mevcut asansörün güvenlik seviyesinin arttırılmasına dair sorumluluk bina sorumlusuna aittir. İdari yaptırımlar madde on beş. Bu yönetmeliğe aykırı hareket eden, asansör monte eden veya onun yetkili servisine, bina sorumlusuna veya kat maliklerine, servis teknik sorumlusuna ve asansör yaptırıcısına bin yedi yüz beş sayılı kanunun altıncı maddesinin birinci fıkrasında öngörülen idari para cezası uygulanır. Ancak bina sorumlusuna veya kat maliklerine geçici birinci maddede belirtilen tescil işlemini yaptırmadığından dolayı birinci cümlede ifade edilen idari para cezaları uygulanmaz. Bu yönetmelik gerekliliklerini sağlamayan asansör monte eden veya onun yetkili servisinin sınai ve ticari faaliyetlerinde bin yedi yüz beş sayılı kanunun altıncı maddesinin ikinci fıkrası uyarınca durdurulur. on birinci maddenin birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve sekizinci fıkralarında belirtilen şartları sağlamayan asansör monte edene veya onun yetkili servisine yedi bin iki yüz yirmi üç sayılı kanunun yirminci maddesinin birinci fıkrasının B bendinden öngörülen idari para cezası uygulanır. yedinci maddenin birinci fıkrasına göre süresi içinde ilgili idareye tescil başvurusunu yapmayan veya asansörüyle ilgili idareye tescil ettirmeyen asansör monte eden yedi bin iki yüz yirmi üç sayılı kanunun yirminci maddesinin birinci fıkrasının E bendinde öngörülen idari para cezası uygulanır. Bu yönetmelikte belirtilen satış sonrası hizmetlere ilişkin şartlar ile yetkili servisle ilgili şartları sağlamayan asansör monte edene veya onun yetkili servisine bin yedi yüz beş sayılı kanunun altıncı maddesinin birinci fıkrasında öngörülen idari para cezası uygulanır. İdari para cezası ceza kararının ilgiliye tebliğinden itibaren bir ay içerisinde ödenir.
Bu yönetmelik hükümlerine aykırı davrananlar hakkında yedi bin iki yüz yirmi üç sayılı kanun kapsamında uygulanacak idari para cezası kararları, denetimin Bakanlık Merkez Birimi personeli tarafından yapılması halinde sorumluluk alanı çerçevesinde Bakan Yardımcısı tarafından, denetimin sadece İl Müdürlüğü personeli tarafından veya Bakanlık Merkez Birimi personeli ile İl Müdürlüğü'nün personelinin birlikte katılımı ile yapılması halinde asansörün monte edildiği yerdeki İl Müdürü tarafından verilir. Asansör İşletme ve Bakım Yönetmeliği Geçici Madde bir. Kayıtın altına alınmamış asansörün tescili. Bu yönetmeliğe göre T S E N seksen bir seksen standartı esas alınarak güvenlik seviyesi arttırılan mevcut asansör veya on beş sekiz iki bin dört yirmi dört altı iki bin on beş tarihleri arasında piyasaya arz edilmesine rağmen kayıt altına alınmamış olan asansör bir defaya mahsus olmak üzere ilgili idare tarafından tescil edilir. Bina sorumlusu mevcut asansörün güvenlik seviyesini T S E N seksen bir seksen standardına göre artırıldığını ispatlayacak olan yeşil veya mavi renkli bilgi etiketine esas periyodik kontrol raporuyla bir sonraki periyodik kontrol tarihine kadar ilgili idareye başvurur. on beş sekiz iki bin dört yirmi dört altı iki bin on beş tarihleri arasında piyasaya arz edilmesine rağmen kayıt altına alınmamış olan asansöre ait yeşil veya mavi renkli bilgi etiketine esas periyodik kontrol raporuyla bir sonraki periyodik kontrol tarihine kadar ilgili idareye başvurur. Asansörün tescil belgesi ek beşte yer alan içeriğe uygun olacak şekilde ilgili idare tarafından düzenlenir ve bina sorumlusuna sunulur. Asansör İşletme ve Bakım Yönetmeliği ekleri. Ek bir, piyasaya arz edilen asansör için tescil belgesidir. Burada tescil tarihi, kayıt numarası, ilgili idarenin adı, adresi, asansöre dair bilgiler, imza sahibinin adı soyadı, güvenlik aksamlarının markası, modeli ve seri numaraları bulunur. Alt kısımda ise ilgili idare adına imza yetkilisinin adı soyadı, sağ altta da imza ve mühür bulunur. Ek iki, beyan yükü ve veya beyan hızı ve veya seyir mesafesi değiştirilen asansör için tescil belgesini ifade eder. Tescil tarihi, tescil kayıt numarası, tescil yapan ilgili idarenin adı ve adresi bulunur. Asansör monte, monte edene dair bilgiler, asansör uygulama projesine ve proje hazırlayan yetkili mühendise dair bilgiler, asansöre dair bilgiler başlıklarında bulunur. Belgenin sol alt kısmında ilgili idare adına imza yetkilisinin adı ve soyadı kısmı, sağ alt kısmında ise imza ve mühür yerleri bulunmaktadır. Asansör İşletme ve Bakım Yönetmeliği ek üç maddesi, yani garanti belgesi. Garanti belgesinde belge düzenleme tarihi ve geçerlilik, belgenin en son geçerlilik tarihi sol en başta yer alır. Daha sonra asansör monte edenin veya imalatçının veya ithalatçının veya dağıtıcı firmanın ünvan, adres, telefon bilgileri, faturanın tarihi ve sayısı, malın cinsi, markası, modeli, seri numarası, teslim tarihi, teslim adresi gibi bilgiler.
Bünyesinde kurulan yetkili servisin ve varsa sözleşme imzalanan servisin bilgileri, ünvanı, adresi, telefon ve faks numaraları ve en alt kısımda da onay kısmı bulunur. Ek dört, tehlikeli durum listesi. Öncelikle T S N seksen bir seksen madde numaraları bulunarak tehlikeli durumun tanımlarından bahseder. Deliksiz duvar kuyu muhafazaları, kısmen kapalı asansör kuyusu, kuyuya veya kuyu alt boşluğuna erişim için kilitleme tertibatlarından, yangına karşı dirençli durak kapılarına kadar bütün maddelerin bulunduğu yer toplamda yetmiş altı maddeden oluşur. Tehlikeli durum listesi yani ek dörtte yer alır. Asansör İşletme ve Bakım Yönetmeliği Ek beş, mevcut veya kayıtlı olmayan asansör için tescil belgesi. Tescil tarihi, kayıt numarası, ilgili idarenin adı ve adresi sol baştadır yine. Yetkili servise dair bilgiler, yetkili servisin sahip olduğu T S hizmet yeterlilik belgesine dair bilgiler, bunun düzenlendiği tarih ve geçerlilik süresinden bahseder. Daha sonra asansöre dair bilgiler, kimlik numarası, ada ve parsel numarası, montaj adresi, tahrik türü, beyan hızı, kapasitesi veya beyan yükü, durak sayısı, varsa eğer markası, seri numarası ve imal yılı. Daha sonra periyodik kontrole ilişkin bilgiler, A tipi muayene kuruluşunun adı, kontrol tarihi, rapor numarası ve bilgi etiketinin türü, bina sorumlusuna ilişkin bilgiler, isim soyisim ve iletişimden bahseder. Yine belgenin sol alt kısmında ilgili idare adına imza yetkilisinin adı soyadı, sağ alt kısımda ise imza ve mühür kısmı bulunmaktadır.